Evet, sevgili dinleyenler, değerli Gaziantep'liler, değerli Şirinler severler, hepinize merhaba, hepinize iyi günler. Nasılsınız, iyi misiniz diye başlayalım. Sağlığınız, moraliniz ne durumda? Her şey yolunda mı? <laughs> Her şey yolunda mı sözünü çok böyle kapsamlı anlamayın. Hani sağlığınız, moraliniz anlamında söylüyorum ama sağlık ve moral de insanın içinde bulunduğu koşulların nasıl ve nice olduğuyla alakalı bir şey. Yani sizin yaşadığınız koşullar, örneğin işte hayat pahalılığı varsa, yoksulluk varsa, işsizlik varsa, sağlık ve moral o oranda etkilenir, olumsuz etkilenir. Sizin yaşadığınız ortamda işte üşüyorsanız, doğalgazınızı yeteri kadar yakamıyorsanız ya da ısınamıyorsanız, ne bileyim kendinize yeteri kadar beslenecek gıda alamıyorsanız, kıyafet alamıyorsanız, çocuğunuza yeterli miktarda destek olamıyorsanız, onun okuluna, yemesine, içmesine yeterli miktarda katkı sunamıyorsanız, koşullarınız kötü demektir ve bu koşullar sizi sağlık açısından da, moral açısından da iyi yapmaz. Hiçbir şekilde iyi yapmaz. Bunu iyi yapmayacağını hepimiz biliyoruz. Peki, yani her gün konuşuyoruz üç aşağı beş yukarı, ülkemizdeki bu şartlar ne durumda? Ülkemizdeki bu şartlar hiç de iyi değil. Hiç de iyi değil. Evet, kısa vadede iyi olacak gibi de gözükmüyor. Peki, yani madem böyle içine düştük, düşürüldük ya da düştük, böyle bir açmazın, yani işsizliğin ve yoksulluğun, dışarıda kuşatılmışlığın, dünyanın da ülkemize yansımaları var tabii ki, hiç tartışılmaz. Dünyadaki olumsuzlukların da ülkemize yansıması gibi bir gerçeklik var. İşte bu iki olumsuzluk, yani hem dünyadan bize yansıyanlar, hem kendi içimizdeki problemler, çarpıklıklar, yanlışlar, çürümüşlükler, çakılmışlıklar, büyük büyük hatalar, büyük bencillikler, büyük samimiyetsizlikler, yani halkını, ülkesini düşünmek yerine kişisel menfaatini ön planda tutanlar, Böyle yalakalığın prim yapıyor olması, cehaletin artması, bütün bunlar bir ülkeyi hakikaten çok kötü hale getiriyor. Yani oysa coğrafya çok güzel. Coğrafya dünyanın en güzel coğrafyası. Fakat içeride bu saydıklarım yaşanınca hani her türlü ahlaki çöküş, ekonomik çöküş, sosyal çöküş, insanların gerçekten dejenerasyonu, yozlaşması, artık bir bireyciliğin tavan yapması, daha evvel de söylemiştim yani benim 5 kuruşum gitmesin ama sen iflas et istersen. Benim burnum kanamasın ama sen istersen kanser ol. Bu derece böyle bencillik, samimiyetsizlik, sorumsuzluk ki balık baştan kokuyor bu arada. Az önce bir şey paylaştım. Arya bir çeşit uzun havadır. Bir Rus kız söylüyor. Sanat eseri yani bir entelektüel bundan derinlemesine zevk alarak dinleyebilir ancak. Şimdi <laughs> bir tarafta böyle aryalar dinlemek varken, kendimizi geliştirmek varken, kendimizi derinleştirmek, daha da saygınlaştırmak, daha da ileri hale getirmek varken, daha da sağlıklı ve onurlu hale getirmek varken, daha ileri insan, yani daha bilen, anlayan, daha ince, daha nezaketli, daha anlayışlı, daha toplumcu insanlar olmamız gerekirken biz tam tersine gidiyoruz ve tam gaz gidiyoruz işin kötüsü. Bunda evet. Ses yerine gelip geliyor ama vazgeçti neyse şimdilik. Peki, benim öyle kolay kolay insicamım bozulmaz. Bu konu çok geniş, bu konu çok hakikaten çetrefilli bir konu, hakikaten karmaşık bir konu, olabildiğince karmaşık yani. Lakin şimdi bizim ülkemizde Bizim ülkemizde nereden başlanacağını söyleyen birileri yok. Bilen birileri yok. Ya da herkes bir yerden başlıyor. Bir anlamda tarihsel bir yanılgının, bir saçmalamanın, bir paradoksun içindeyiz. Öyle gözüküyor. Yani bir yandan bu durumda olduğumuzu, bu ahval ve şeriat içinde olduğumuzu, böyle bir ortamın içinde olduğumuzu görüyoruz, anlıyoruz hep beraber. Ama öte yandan bundan rahatsız olmuyoruz ya da buradan nasıl çıkış yolu buluruz, bunu nasıl değiştiririz, buna dair bir girişimimiz yok. Etrafı okuyorum, sosyal medyası, gazetesini, haberlerini, her yere bakıyorum. Benim söylediklerim, az önce söylediklerim, yani toplumun büyük bir çöküş içinde olduğunu, büyük bir yozlaşmanın, bir dejenerasyonun içinde olduğunu söylüyorum. Bunu yalnız ben söylemiyorum. Herkes şu veya bu şekilde idrak ediyor, anlıyor. Herkes bir şeyler söylüyor. Ama gel gelelim bu konudan bir rahatsızlık belirtisi ya da bu konudan bir çıkma isteği, buralardan bir çıkma isteği, çabası yok. Herkes araziye uyma peşinde. Araziye uymaya çalışıyor. Genelde bu yapılmış. Tarihler boyunca bu yapılmış. Yani öyle olmasa 600 yıl boyunca kul olarak kalabilir mi? Ya da Afrika'da insanlar açlıktan ölür vaziyetteyken bu durumu değiştirmek için çaba göstermez mi? İnsanın tabiatında demek ki bulunduğu şartlara uyma eğilimi gibi bir şey var. Yani insan su gibidir derler. Girdiği kabın şeklini alır derler. Yani insan reddetme işini kolay kolay yapamaz. Yapmaz, beceremez, bilmiyorum. Mutlaka sosyolojik açıklaması vardır. Ama insan gerçekten işi kadere bağlayarak, işi sündürerek, uzatarak, uyum sağlayarak, bu durumun geçici olduğunu falan söyleyerek, kendi kendini kandırarak yüzyıllar geçirmiş. Bin yıllar geçirmiş. Bugün de içinde bulunduğumuz bu olumsuzluklara uyum göstermeye çalışan, uyum gösterme çabası içinde olan bir toplumla karşı karşıyayız. Buradan çıkmak, bunu değiştirmek gibi bir çabası yok toplumun.
Bunu belki çok derinlerde düşünüyor, aklından geçiriyor ama sonra vazgeçiyor. Vazgeçiyor çünkü bireysel olarak bu işi zaten yapamaz. Toplumsal anlamda da kimsenin kimseye güvenmediğini düşünüyor. Zaman zaman güvenmiş toplum birbirine gerçekten istismara da uğramış. Yani güvenin zedelendiği, güvenin kötüye kullanıldığı dönemler de olmuş. Samimi insanlar harcanmış. Dürüst insanlar, yiğit insanlar bunun cezasını görmüş. Bedel ödemiş. Ama bu şu anlama gelmez. Ben iyilikten zarar gördüm, o zaman artık kötülük yapmaya başlayacağım. O zaman sen baştan da iyi değildin zaten. Çünkü iyi, doğru, güzel olan şey, insana dair olan şey, insanca olan şey. İnsanca olan şeyleri savunmak, düşünmek, bunun için çaba sarf etmek bana göre bir insanlık görevi. İnsan olmanın gereği. Ama işte iki defa kötülük gördüm, bir defa bilmem ne oldum diye hemen kendini karşısına, insanlığın karşısına koymak, insanlığın dışına atmak akıl kârı değil. Etik de değil, ahlaklı da değil, doğru da değil hiçbir şekilde. Evet, bakıyorum televizyonlara ne var? Cumhurbaşkanı konuştu. 6-7 Eylül olayları konuşuluyor. Doğru, bu geri toplumlarda çeşitli hassasiyetler kaşınarak, provoke edilerek toplumda güçlünün zayıfı ezmesi, onu yok etmesi, malına mülküne el koyması ya da ona tecavüz etmesi kaçınılmaz hale geliyor. Bunlar tarihte birer kara leke, kara leke olmaya devam edecek. Ancak bunun bütün yönleri, bütün arka planları araştırılmalı, bütün boyutlarıyla ortaya konmalı. İşte salt böyle savunuculuk yapmak ya da salt böyle dışlayıcı olmak değil, bilimsel olarak tarihsel gerçeklik içinde projeksiyonlar, dört bir tarafından projeksiyon tutarak, aydınlatarak kapsamlı bir şekilde aydınlatılması gerekir bu olayların. Malum biliyorsunuz bir HDP bakanlık verildi verilmedi tartışması var. Bu konuda Türkiye'nin içinden çıkamadığı bir konu, bir çapraşık bir konu. Buna da kimse kafa yormuyor ne hikmetse. Yani Bir HDP gerçeği var, bir Kürt gerçeği var. Bir öbür taraftan bunu görmezden gelme, yok sayma var. Ama yok sayarken parlamentoda meclis başkan yardımcılığı, sözcülüğü var. Yani anlaşılır gibi değil. Böyle her şey birbirine karışmış durumda. Arap saçı olmuş durumda. Derler ya Arap saçı. Karışık mı olur? Ne olur Arap saçı demek ki? Karışmış durumda yani maalesef. Kimse işin içinden çıkamıyor belli ki. Zaman zaman işte yasalara zora başvuruluyor. Zaman zaman demokratik kapılar açılıyor, yollar açılıyor. Ama bence bir zafiyet var. Var olmaya devam ediyor. Görüyoruz bakalım ne olacak? Yani ne olacağını söyleyeyim gerçi yani ben merak etmiyorum. Her şey daha iyi olmayacak. Hani vardı ya bir ara her şey daha güzel olur. Yok, öyle bir şey gözükmüyor. Bana göre gözükmüyor. Seçimlere kadar bir idare-i maslahat var. Yani durumu idare etme var. Seçimlerden sonra kim gelirse gelsin bir ekonomik açmazın içinde, bir sosyal açmazın içinde, belki bir siyasi açmazın içinde bulacağız kendimizi. Uluslararası alanda da zaman zaman yazıyorum. İnternet sitesinde de köşeye de yazıyorum. Bir daha söyleyeyim buradan. www.sirinlar.net Şirinnar Haber bölümünde köşe yazılarımız var. Birkaç arkadaşım daha var. Orada birlikte yazıyoruz. Uluslararası alanda bir kuşatılmışlık içindeyiz. Bir baskı iki taraflı, hem Batı'nın hem Doğu'nun baskısı altındayız. İdare etmeye çalışılıyor her iki tarafta belki ama daha çok Doğu'ya doğru kayılmış durumda. Gelecek o toplumların kendi elindedir. O toplumlar neyi yaşamak istiyorsa, hangi sistemde yaşamak istiyorsa, hangi sıkıntıyı yaşamak istiyorsa, hangi bedeli ödemesi gerekiyorsa, hangi bedeli ödememesi gerekiyorsa onu yapıyor. Toplumların öncü çıkarmak diye bir vasfı var. Türkiye'de yeteri kadar zannedersem bunlar yok ya da şöyle bir şey söyleyeyim, bu sabah okudum. Yani toplumların içinde diktatörlük eğilimi varsa diktatörler oradan Güç buluyor. Toplumlar demokratik eğilim içindeyse orada da diktatörlük yer bulmuyor. Yani biraz toplumların kendi yapısında da değişik eğilimler var, sosyolojik eğilimler var. Bunların da araştırılması gerekiyor. Böyle toplum seviciliği, kitle kuyrukçuluğu yapmak, çoğulculuk yapmak bu da değil mesela. Yani bizim insanımızın içinden geçtiği tarihsel süreçte hep diktatörlük yaşamış, padişahlık olmuş, saltanat olmuş binlerce yıl. Demokrasi talep eder hale henüz gelememişiz. Bizim insanımız demokrasiyi, insan haklarını başka başka anlıyor. Emeği önceleyemiyor bizim insanımız, yani emeğin kıymetini işte sadece teri kurumadan ücretini ödeyeceksin gibi bir lafla geçiştirip duruyor. Yani geleneğinde de emeği öne çıkaran, emeği kutsayan, emeğe saygı duyan bir yapısı yok. Böyle gidiyoruz. Seçimler süreci başladı. İşte liderler geziyor il il. Daha da gezecekler, hızlandıracaklar bunu. Ama büyük çoğunluğun ben ümidi olduğunu sanmıyorum, ümitli olduğunu sanmıyorum. Fakat duruma uymak konusunda, durumu idare etme, içinde bulunduğun kabın şeklini alma, araziye uyma gibi faaliyetlerini sürdürecek toplum. Bir yerden bir fırsat bulursa, fırsatçılık da var işin içinde. Fırsat bulursa kendini, oğlunu, emmisini, dayısını bir yerlere getirmek için çalışacak. Tuttuğu takım kazanırsa falan. Acayip bir şeyin içindeyiz, modun içindeyiz. Acayip bir anlayışımız var. Dar bir anlayışımız var ne yazık ki. Bunlar bir günde değişmeyecek, yarın öbür gün değişmeyecek. Ama değişmesi için biz mücadele edeceğiz. Herkes mücadele etsin. Mücadele etmek gereği duyan, o duyarlılığı gösteren herkesin mücadele etmesi lazım. Toplum değişmeli, toplum daha güzel şeyler talep etmeli. Demokrasi, insan hakları, emeğe saygı, çağdaşlık, bağımsızlık, özgürlük, bilimsellik. Böyle insana dair güzel şeyler talep etmeli. O talebi de çok ciddi dile getirmeli. Çok ciddi bir şekilde dile getirmeli, hatta dayatmalı ki onlara kavuşabilsin. Aksi halde sadece izlerse, hani sadece izlerse sadece izleyici olarak kalır. Şimdilik bu kadar. Mutlu kalın, esen kalın, hoşça kalın, dostça kalın. İyi günler hepinize.
Senin radyon, Radyo Şirinnar. Radyo Şirinnar tüm sosyal medya uygulamalarında.